Konaklıyorlar. Bu münafıkların reisi, yani aynı zamanda Hazreç kabilesinin de reisi olan Abdullah bin Übey bin Selul bir söz söylüyor ki o söz bu surede var. Ee, Müreysi suyunun başında Hazreti Ömer'in ücretle tutmuş olduğu bir hizmetçisi var. Cahcah adında. O münafıklardan birisinin hizmetçisiyle şey yapıyor. E, aralarında bir sürtüşme oluyor. Birisi Ensar'ı çağırıyor, birisi muhacirleri çağırıyor. Abdullah bin Übey bin Selul da bunları duyuyor, diyor ki besle kargayı oysun gözünü. Tabii de bu, biz bunlara evimizi açtık. Bunlar da başımıza bela kesildiler. Tabii onlar besle karganı oysun gözünü demiyorlar da Arapların ifadesiyle femmin kelbek ye'kulük diyorlar. Yani köpeğini besle seni yesin. Bizde o, o kelime kullanılmadığı için ben besle kargayı oysun gözünü şeklinde tercüme ediyorum. <clears throat> Ondan sonra diyor ki hele diyor bir Medine'ye gidelim. O zaman izzetli ve şerefli olan rezil ve hakir olanı çıkaracaktır. O da ayette geçiyor. Biraz sonra okuyacağız. Orada bunun söylediği sözü Zeyd bin Erkam duyuyor. Daha genç bir delikanlı. Hemen koşuyor amcasına söylüyor. Amcası da gidip Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Peygamberimiz Abdullah'ı çağırıyor. Abdullah diyor ki sana diyor Kur'an'ı indiren Allah'a yemin ederim ki ben böyle bir şey söylemedim diyor. Yapılacak bir şey yok. E çocuğun da ispatlama imkanı yok. Şahidi yok. Hemen hareket emri veriyor öğlen vakti ve yola çıkılıyor. Yolda tabi rivayetler değişik. Ama Zeyd de yalancı çıktığı, çıktığı için o kadar üzülüyor ki hiçbir tarafa bakmıyor, en önden koşa koşa gidiyor. Kimseyi görmek istemiyor, kimseyle konuşmak istemiyor. Ordunun en önünden koşa koşa gidiyor. Sonra bu, bu okuduğumuz Münafıkun suresi inince Peygamberimiz arkadan yetişip Zeyd'in kulaklarını tutuyor. Diyor ki bu kulakları, bu kulakların doğru duyduğunu Allah tasdik etti. Sen duyduğun doğruymuş. Zeyd öylesine seviniyor ki. E bu ayetler inince Abdullah bin Übey'in yalan söylediği ve bu pislikleri yaptığı anlaşılıyor. Ondan önce Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah müsaade et de şu münafığın kellesini uçurayım. Peygamberimiz diyor ki hayır. O bizimle beraber olduğu sürece bizden sadece iyilik görecektir.
Ee, sonra oğlu geliyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, Abdullah bin Übey. O iyi bir Müslüman. Onun adı da Abdullah. Diyor ki ya Resulallah, babamın size karşı yapmış olduğu yanlış hareketi duydum. Ona ceza verecekseniz müsaade edin, babamı bizzat ben öldüreyim diyor. Çünkü bütün Medineliler bilir ki babasına benden daha saygılı bir genç yoktur. Eğer bir Müslüman kardeşimi öldürürse kendimi tutamayıp onu öldürebilirim diyor. İntikam duygusuyla. Dolayısıyla ben kendimi öldüreyim ki herhangi bir şey olmasın. Peygamber Efendimiz diyor ki hayır, bizim yanımızda kaldığı sürece bizden sadece iyilik ve ikram görecek. Fakat o Abdullah'ın içine iyice yerleşmiş. Medine'ye gidiyor e, ordu. O yolunu kesiyor babasının, çekiyor kılıcı. İzzetli ve şerefli olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Rezil ve hakir olan da benim demedikçe ben seni şeye, şehre sokmam diyor. Ya oğlum sen misin? Sen bu kadar saygılı. Ya diyor, öyle şey yok. Peygamberimize haber veriyorlar. Ya Abdullah babası şey yapmıyor. Hemen çağırıyor. Gel buraya diyor. Babana dokunma diyor. O bizden sadece iyilik görecektir. Şehre giriyor. Tabi sonra halk bunun bu yanlışlıklarını Kur'an-ı Kerim ayetleriyle de anlıyor. Halkın yanında itibarını yitiriyor. Koskoca bir kabilenin reisi olmasına rağmen artık Hicretin dokuzuncu yılında ölüyor. Fakat ölmeden önce oğlu diyor ki ya Resulallah, ha kendisi diyor Muhammed'in hırkasına beni sarsanız diyor. Hani Peygamberimizin hırkasına sarıldım cennete gidecek. Öyle inanıyor. E tamam, Peygamberimiz veriyor hırkasını. Öyle hırkayla mırkayla falan filan cennete gidilmez. E diyor ki şey oğlu ya Resulallah babamın cenazesine gelir misin? Gidiyor cenazesine. Defninde de bulunuyor. Oradaki münafıklar Peygamberimizin gelmesine bayağı rahatsız oluyorlar. Ama sonra ona inanan dokuz yüz kişi samimi Müslüman oluyor arkasında. Bunun bu kadar iyi tavrı karşısında.
Ondan sonra sonra da ayet-i kerime iniyor. Artık bunların üzerine bir kere daha namaz kılma, kabirleri başında da durma diye. Ondan sonra daha Peygamberimiz gitmiyor. Zaten bir sene sonra da Peygamber Efendimiz biliyorsunuz. Hicretin on birinci yılının ilk ay, aylarında, yani üçüncü ayında, Rebiülevvel ayında bu dünyadan ayrılıyor. <clears throat> Şimdi içinizde siyasetle meşgul olacağım ya da ben siyaseti öğrenmek istiyorum diyen varsa Münafıkun suresini çok iyi kavraması lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin siyasi rakibi durumunda olan Abdullah bin Übey bin Selul'a karşı tavrını çok iyi bilmek lazım. Hiç dil dalaşına girmiyor. Bak dikkat ediyor musunuz? O böyle dedi, ben böyle dedim. Vay sen nasıl böyle dersin? Hiçbir şekilde.